Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözlerini okuyoruz. Onun sözlerinden dinimizi öğreniyoruz. Elhamdülillah. Onun sözlerini İmam Buhari'nin sahihinden okuyoruz. Namaz kitabındaydık, ana başlık ve dört yüz altmış altı numaralı hadis. Ebu Said el-Hudri, Allah kendisinden razı olsun, şöyle anlaşır, anlatır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbeye çıkıp şöyle buyurdu. Allahu Teala bir kulu dünya ile kendi katındakiler arasında tercih serbestliğiyle karşı karşıya bıraktı. O kul da Allah katındakileri tercih etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbeye çıkıp şöyle dedi. Allahu Teala bir kulu dünya ve kendi katındakiler arasında tercih özgürlüğünde bıraktı. O kul da Allah katındakileri tercih etti, seçti. Bunun üzerine Ebu Bekir, Allah kendisinden razı olsun, ağlamaya başladı. Kendi kendime, eğer Allah bir kulu dünya ile kendi katındakiler arasında serbest bırakmışsa, o kul da Allahu Teala katındakileri tercih ettiyse, güzel bir tercih, bu ihtiyar niçin ağlıyor yani Ebu Bekir diye sordum. Meğer o tercih yapmak zorunda kalan kul Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem kendisiymiş. Ebu Bekir de hepimizin en bilgilisi olduğundan dolayı bunun ne anlama geldiğini anlamış. Onun için ağlamıştı. Onun ağladığına göre Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ya Ebu Bekir, ağlama. Malını ve arkadaşlığını en fazla benimle paylaşan Ebu Bekir'dir. Malını ve arkadaşlığını en fazla benimle paylaşan Ebu Bekir'dir. Eğer ümmetim arasında bir dost, bir halil seçmek durumunda kalsaydım, şüphesiz Ebu Bekir'i halil seçerdim. Ne var ki İslam kardeşliği ve sevgisi bundan daha üstündür. Mescide açık bütün kapılar, kapılar kapatılsın. Sadece Ebu Bekir'in kapısı kalsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdu ve İmam Buhari de camiye kapı açmak konusunda bu hadisi zikretti.
İbn Abbas'tan bir hadis, dört yüz altmış yedi numaralı hadis, İmam Buhari'nin sahihi ve İmam Buhari'nin sahihi ve Kitab-ı Salah, namaz kitabı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vefatına kadar süren hastalık günlerinin birinde başına bir bez bağlayıp minbere çıktı. Allah'a hamdü senada bulunduktan sonra şöyle buyurdu. İnsanlar içinde Ebu Bekir İbni Ebi Kuhafe kadar canı ve malıyla yanımda yer alan başka biri olmamıştır. Eğer insanlardan bir dost, bir halil seçecek olsaydım, elbette Ebu Bekir'i dost seçerdim. Ancak İslam dostluğu ile sevgisi her şeyden üstündür. Ebu Bekir'in kapısı dışında mescide açılan bütün kapılar kapatılsın diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Gerçekten Ebu Bekir Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ilk iman edenlerden ve bütün varlığını Allah yolunda Peygamberimizle birlikte harcayanlardandır. İmam Buhari'nin sahihi ana başlık namaz ve dört yüz altmış sekiz numaralı hadis. Ömer'in oğlu Abdullah'tan, Allah kendilerinden razı olsun. Nebi Aleyhisselam Mekke'ye geldi. Osman İbni Talha'yı çağırdı. O da gelip Kabe'nin kapısını açtı. Allah Resulü Bilal, Üsame bin Zeyd ve Osman bin Talha Kabe-i Muazzama'nın içine girdi. Mekke'nin fethinde sonra bir olay, Kabe'nin anahtarları Osman İbni Talha'daydı ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu çağırdı. O da Kabe'nin kapısını açtı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Bilal en yakını ve belki sözcüsü konumundaki bir özelliği var. Üsame bin Zeyd yine en sevgili evlatlığı Zeyd'in oğlu ve yine en sevdiği sahabilerden Üsame ve Osman İbni Talha Kabe-i Muazzama'nın içine girdiler. Daha sonra kapı kapandı. Bir müddet içeride kaldılar. Sonra dışarıya çıktılar. Abdullah İbni Ömer olayı anlatmaya şöyle devam etti. Çıktıklarını görünce hemen koşup Bilal'e Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin içeride ne yaptığını sordum. O da namaz kıldı diye cevap verdi. Bu defa nerede diye sordum. O da iki direk arasında dedi. İbni Ömer son olarak şunları da ilave etti. Kaç rekat kıldığını sormak aklıma gelmedi.
İmam Buhari'nin sahihi Kitab-ı Salah ana başlık namaz dört yüz altmış dokuz numaralı hadis. Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselam Necid taraflarına bir süvari birliği göndermişti. Birlik Hanife oğullarından Sümame İbni Üsal adında birini esir alıp döndü. Onu Mescid-i Nebevi'nin direklerinden birine bağladılar. Demek ki müşrik olan bir kimse de mescide girebilir ya da o müşrik olan kimse mescitte ikame ettirilebilir. Buhari'nin sahihi ana başlık namaz dört yüz yetmiş numaralı hadis. Saib İbni Yezid. Bir gün Mescid-i Nebevi'de ayakta duruyordum. Birden adamın biri bana bir çakıl taşı attı. Hemen dönüp baktım. O Ömer İbni Hattab'mış. Bana git şu iki adamı tut getir dedi. Ben de gittim onları bulup getirdim. Onlara siz kimsiniz veya nerelisiniz diye sordu. Onlar da Taifliyiz diye cevap verdiler. Bunun üzerine Ömer onlara şöyle dedi. Eğer Medineli olsaydınız canınızı yakardım. Zira siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde sesinizi yükseltiyorsunuz. Demek ki Ömer Efendimiz, Efendimizin mescidinde insanların seslerini yükselterek konuşmasını hoş görmüyor ve onlara da böyle bir uyarı yapmış oluyor. dört yüz yetmiş bir numaralı hadis Buhari'nin sahihi namaz kitabı Abdullah İbni Kâb anlatıyor. Babası Kâb bin Malik Mescid-i Nebevi'de İbn Ebi Hadrad'dan kendisine olan borcunu ödemesini istemiş. Bu sırada birbirlerine karşı da seslerini yükseltmişler. Var yok falan diye neyse. O arada evinde olan Nebi Aleyhisselam onların seslerini işitti ve onlara doğru yönelip odasının perdesini aralayıp ey Kâb bin Malik, ey Kâb diye seslenmiş. Kâb buyur ey Allah'ın elçisi diye karşılık vermiş. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eliyle yarısını işaret ederek alacağının bir kısmından vazgeç buyurmuş. Kâb vazgeçtim deyince bu defa borçlu olan İbni Ebu Hadrat'a Peygamber Aleyhisselam şöyle söyler: kalk ve borcunu öde. Artık öteki yarısından vazgeçti. Buna da Peygamberimizin emri kalk ve borcunu öde olmuştur. dört yüz yetmiş iki numaralı hadis İbni Ömer'den, Buhari'nin sahihi Kitab-ı Salah. Nebi Aleyhisselam minberdeyken adamın biri ona gece namazı hakkında ne buyuruyorsun diye sordu. O da şöyle buyurdu. İkişer ikişer kılınır. Eğer namaz kılan sabah namazı vaktinin girmesinden kuşkuya düşerse tek rekat kılar. Kıldığı bu tek rekat önceden kıldıklarını vitre çevirir. Biliyorsunuz en son gece kılınacak namaz vitir namazıdır.
Yani tek namaz, o da üç rekat kılınır en son, ya da iki rekat, iki rekat kılmışsa tek rekatta kıldı mı diğerlerinin vitir namazı olmuş olur. Ömer'in oğlu Abdullah şöyle derdi: geceleyin kıldığınız son namaz vitir olsun. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam böyle emretmiştir. İbn Ömer'den dört yüz yetmiş üç numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, Kitab-ı Salah, namaz kitabı. Hutbe okuduğu bir esnada Nebi Aleyhisselam'a bir adam geldi ve gece namazı nasıl kılınır diye sordu. O da şöyle cevap verdi: İkişer ikişer kılarsın. Sabah namazı vaktinin girmesinden endişe edersen, önceki kıldığın namazları vitre çevirecek tek rekatlık bir namaz daha kılarsın. Tamam dedi Efendimiz. Velid İbni Kesir, Ubeydullah İbni Abdillah kanalıyla İbni Ömer'in bir adamın mescitte bulunan Nebi Aleyhisselam'a seslendiğini nakletmiştir. Demek ki Efendimiz mescitte ve bir Müslüman da ona bir soru sorabiliyor. dört yüz yetmiş dört numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, namaz ana başlık. Ebu Vakıd Elleysi, Nebi Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'de iken üç adam çıka geldi. İkisi Allah Resulü'nün yanına geldi, diğeri ise öbür başa yöneldi. İki kişiden biri halkada bir boşluk bulup oturdu. Diğeri ise insanların arkasında durdu ve oturdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasını bitirince şöyle dedi: Size bu üç kişinin durumunu haber vereyim mi? Biri Allah'a sığındı, diğeri utandı. Allah da o utanan kimseden, utanan kimsenin utanmasını kabul etti. Diğeri Allah'tan yüz çevirdi, Allah da ondan yüz çevirdi. E, safa girip ya da ilim halkasına oturan Allah'a sığınmış oldu. Allah kabul etti. E, diğeri utandı, sıkıştırmayayım dedi. Arkada bir yer buldu ama ilim meclisini, peygamberin meclisini takip etti. Allah da onun o utanmasını kabul etti. Diğeri ise bırakıp gitti. Bundan şunu öğreniyoruz ki ilim meclislerinden uzaklaşmayacağız. Nerede bir ilim meclisi bulursak hemen o ilim meclisine katılacağız. Dünyada bizim için en karlı iş, en karlı hayat ilim meclisinde oturmak ve ilimle, hidayetle imanımızı artırmak olacaktır.
Abbad İbni Temim amcasının Nebi Aleyhisselam'ı camideyken bir ayağını öbürünün üstüne atarak sırt üstü uyuduğunu gördüğünü nakletmiştir. İbn Şihab, Said İbni Müseyyeb'in şöyle dediğini nakletmiştir. Ömer ve Osman da Allah kendilerinden razı olsun aynı şekilde yapardı. Bu hadis dört yüz yetmiş beş numaralı hadis ve İmam Buhari'nin sahihinde Kitab-ı Salah. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam camideyken bir ayağının diğer ayağının üzerine atıp sırt üstü uyuyor ve Ömer ve Osman efendilerimiz aynen böyle yapıyor. Demek ki camilerde uyunabiliyor, Efendimiz yapmış. Ve sahabisi de ondan gördüğü şekilde uygulamışlar. Buhari'nin sahihi Kitab-ı Salah dört yüz yetmiş altı numaralı hadis. Urve İbni Zübeyir, Nebi Aleyhisselam'ın eşi Ayşe annemiz şöyle dedi. Aklım erdi ereli ana ve babam Müslümandır. Aklım erdi ereli anam ve babam Müslümandır. Her Allah'ın günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah akşam bize gelirdi. Günlerden bir gün Ebu Bekir'in aklına bir düşünce geldi ve evinin avlusuna bir mescit inşa etti. Orada namaz kılıp Kur'an okuyordu. Müşriklerin kadın ve çocukları başına toplanıp hayran hayran ona bakıyorlardı. Çünkü Ebu Bekir duygulu bir insandı. Kur'an okuduğu zaman gözyaşlarına hakim olamazdı. Onun bu hali Kureyşli müşrikleri endişelendirmişti. Ebu Bekir Efendimiz Mekke'de kendisine Kabe'de namaz kılması ve Kur'an okuması engellendiğinde kendi evinde bu sefer bir mescit inşa etti ya da bir yeri mescit olarak ayırdı ve orada Kur'an okumaya devam etti, namaz kılmaya devam etti. Yine Mekkeli kadınlar ve çocuklar onu dinlemek üzere oraya toplandılar. dört yüz yetmiş yedi numaralı hadis, İmam Buhari'nin Sahihi Namaz ana kitabı. Ebu Hureyre, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu nakletti. Kişinin cemaatle kıldığı namaz, evinde ve pazarda, dükkanında kıldığı namazdan yirmi beş kat daha üstündür. Kişinin cemaatle kıldığı namaz, evinde ve pazarda, dükkanında tek başına kıldığı namazdan yirmi beş kat daha üstündür. İçinizden biri abdeste niyet eder, güzelce abdest alır. Sonra da sadece namaz kılmak gayesiyle camiye gelirse, camiye kadar attığı her adımda Allah onu bir derece yükseltir ve günahlarından birini siler.
Camiye girince ise namaz için kaldığı sürece namaz kılıyor demektir. Namaz kıldığı yerde kaldığı ve abdestini bozarak melekleri eziyet etmediği sürece melekler onun için Allah'ım onu bağışla, Allah'ım ona merhamet et diye dua ederler. Allahümme erhamhu, Allahümme gfir lehu, Allahümme erhamhu diye dua ederler melekler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidiyle ilgili epey hadis okuduk. Mescit hayatın, mescit toplumun temeli. Bütün dünya oradan yönetiliyor. Efendimiz orada, ilim orada, ganimetler oradan taksim edilir, savaş kararları oradan verilir ve Müslümanlar hep beraber birlikte dertlerine derman olmaya orada çalışırlar. İşte hayatın merkezi olan bir mescitte kılınan namaz, kendi başına Müslümanların kıldığı namazdan yirmi beş kat daha üstündür. Bunu öğreniyoruz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Ayrıca kim namaz kılmak için güzelce abdest alır ve camiye yönelirse attığı her adımdan Allahu Teala ona bir derece verir ve bir de günahlarını siler. Bunu da öğrendik ve o mescitte, o camide abdestini bozmadığı sürece meleklerin ona dua ettiklerini de yine bu hadis-i şeriften öğrendik. dört yüz yetmiş sekiz ve dört yüz yetmiş dokuz numaralı hadisler İmam Buhari'nin Sahihi Namaz kitabı, raviler İbn Ömer ve İbn Amr, Abdullah İbn Ömer ve Abdullah İbn Amr, Nebi Aleyhisselam parmaklarını birbirine geçirmiştir. E demek ki mescitte ya da bir başka yerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nama, eller, parmaklarını bu şekil birbirine kenetliyor. dört yüz seksen numaralı hadis, Asım İbni Muhammed şöyle der. Bu hadisi babamdan işitmiştim ama iyi belleyememiştim. Daha sonra Vakit babasından naklederek bu hadisi iyice öğrenmeme neden oldu. Vakid'in babasına da Abdullah nakletmiştir. Buna göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Ey Amr'ın oğlu Abdullah, ne oluyor sana? Neden basit insanlarla bu şekilde bir arada kaldın? Ebu Musa Peygamber Aleyhisselam'ın parmaklarını birbirine kenetleyerek şöyle buyurduğunu nakletmiştir. dört yüz seksen bir numaralı hadis. Mümin, mümin için parçaları birbirini sıkı sıkıya tutan bir bina gibidir. Mümin, mümin için parçaları birbirini sıkı sıkıya tutan bir bina gibidir.
E demek ki bir binanın tuğlaları, kerpiçleri ne kadar birbirine sıkı sıkıya girmişse, ancak bina o şekilde sağlam durabiliyorsa, müminler de bu şekilde olacak. O müminlerin yaşadığı hayat, toplumsal hayat çökmeyecek ve gerçekten Allah'ın razı olduğu şekilde devam edip gidecek. dört yüz seksen iki numaralı hadis Ebu Hureyre'den, İmam Buhari'nin sahihi, ana başlık namaz. Nebi Aleyhisselam bize öğle veya ikindi namazlarından birini kıldırdı. Bunu İbn Sirin, Ebu Hureyre'nin bunun hangi namaz olduğunu belirttiğini ama kendisinin bunu unuttuğunu söylüyor. İki rekattan sonra selam verdi. Sonra mescidin ön tarafına konmuş kütüğe yöneldi ve ona yaslandı. Öfkeli görünüyordu, kızgındı. Sağ elini sol elinin üstüne koydu. Sonra sonra parmaklarını birleştirdi. Daha sonra sağ yanağını sağ yanağını sol elinin sırtına koydu. Bu esnada camiden çıkmak için acele davrananlar Peygamber mescidinin kapılarından çıkarken namaz kısaldı deyip duruyordu. Cemaatin içinde Ebu Bekir ve Ömer de vardı. Ama onlar da peygamberle konuşmaya cesaret edemiyorlardı. Cemaat arasında kolları uzun olduğu için kendisine Zülyedeyn denilen biri daha vardı. Herkesten önce o, ey Allah'ın elçisi namaz kısaldı mı yoksa unuttun mu diye sordu. Allah Resulü ne namaz kısaldı ne de unuttum diye cevap verdi. Sonra Zülyedeyn'in dediği gibi mi oldu diye sordu Efendimiz. Cemaat evet deyince biraz öne geçti ve namazın geri kalan kısmını kıldırıp selam verdi. Daha sonra tekbir getirip önceki secdesi gibi belki de ondan daha uzun secde etti. Tekrar başını kaldırıp tekrar tekbir getirdi. Sonra yeniden tekbir getirip önceki secdesi gibi belki de ondan daha uzun bir secde daha etti. Yani iki secde. Daha sonra başını kaldırıp tekbir getirdi. Ravi der ki muhtemelen bundan sonra ne yaptığını İbn Sirin'e sordular. O da şöyle cevap verdi. En sonunda selam verdi. Bana haber verildiğine göre İmran bin Hüseyin en sonunda selam verdi demiştir Ravi. Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescitte namaz kıldırıyor ama iki rekat kıldırıyor, dört rekat kıldıracaktı, öğle veya ikindi. E sonra biraz öfkeli, kendisine hatırlatılır. Ya Resulallah niye böyle namaz mı kısaldı, unuttun mu? Hayır diyor ama iki rekat denilince iki rekat daha kılıyor. Sonunda iki rekattan sonra bir de sehiv secdesi, yani iki secde yapıyor, unutma secdesi.
Musa bin Ukbe şöyle demiştir diye dört yüz seksen üç numaralı hadisi okumaya başlıyorum. İmam Buhari'nin sahihinden ve Kitab-ı Salat bölümünden. Salim İbni Abdillah'ın yol üzerinde yer arayıp sonra aradığını bulduğu yerde namaz kıldığını gördüm. Babasının da buralarda namaz kıldığını anlattı. O da Nebi Aleyhisselam'ın bu yerlerde namaz kıldığını görmüştür. Evet, Abdullah bin Ömer'in oğlu Salim ve Abdullah bin Ömer. Musa bin Ukbe anlatmaya şöyle devam etti. Nafi İbni Ömer'in de o yerlerde namaz kıldığını nakletti. Bunun doğru olup olmadığını Salim'e sordum. O da şöyle cevap verdi. Kesinlikle biliyorum ki Şerefur Ravha'da bulunan mescit dışında Nafi'nin kıldığı bütün yerlerde o da namaz kıldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kıldığı yerlerde Abdullah bin Ömer namaz kılıyordu bir yolculukta ve oğlu da Salim de yine namaz kılıyor idi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.